Evet, tekrardan hoş geldiniz. Hemen yanımda tabu oynadığımız İlay Hanım tekrardan burada ve onunla devreden soru oynayacağız. Devreden sorusu ama bu bir mantık sorusu. Bakalım bunu çözebilecek mi? Çözemezsen şöyle yapıyorsun. Sana beş dakika süre vereceğim.
Hı hı.
beş dakika süre içerisinde sana verdiğim bu devreden mantık sorusunu çözebilirsen beş yüz T L vereceğim.
Hı hı.
Ama çözemezsen başka birine devretmek zorundasın.
Tamam.
Tamam. Arkadaşın da zaten seni destekliyor. Umarım çözersin.
Umarım. Çözeceğim hala senin için.
<laughs> Arkadaş dayanışması. Evet, kronometremi açıyorum ve sana şöyle, önce şöyle bir kalsın da görmesin. Kronometremi açtım. Şöyle kalemi vereyim.
Tamam.
Şöyle şuradan sana bir yaprak vereceğim. Tamam mı?
Hı hı.
Evet. Bunun üzerinde çözebilirsin çünkü bu sayfalarca çözülmeyecek bir mantık <laughs> sorusu.
Korkuyorum şu anda.
<laughs> Seni birazcık korkutayım. Ve hazırsan başlattım. Nasıl geliyor? Çözebilir misin?
Çözerim bence. T Y T'nin çözüyorsam çözerim ya.
Hadi bakalım, çözerim. <laughs>
Ay sana çözüyorsun İlay.
Şu an on beş saniyeyi geride bıraktın.
Tamam. Beş farklı kod denemiştir.
Zorlandın mı?
Hayır. <laughs>
<laughs> Güzel. beş yüz T L var, sakın unutma.
İlay'ın parası olduğunu unutma, tamam mı?
Tamam dur sus lütfen. Tamam.
Ve geriye dört dakikan kaldı.
Var. Bir dakika. <laughs> Evet tamam.
Evet, hadi bakalım.
Olamaz. Dört olamaz.
Evet.
Beş olabilir. Altı olamaz. Yedi olamaz. Sekiz olamaz. Bir tahmin hakkım var değil mi?
Evet, evet. Bir tane. Bilemezsen başka birine devretmek zorundasın İlaycığım.
Tamam.
Bir buçuk saniye dakikan gitti.
Evet. Beş farklı kod. Ancak doğru şifreyi bulamamışlar. Ama hala doğru rakam sayısı altı, sekiz, iki. altı kesin doğru. Ve doğru yerde. Burada yanlış yerde. <laughs> Bir hata var bence abla.
Birazcık daha böyle bir düşün.
Aa tamam. altı değil sekiz doğru.
İpuçlarını bir gör. Üç dakikayı bitirdin, geriye iki dakikan kaldı İlay.
Tamam. seksen iki doğru şu an.
sekiz iki sıfır ile beraber sekiz ikide doğru yerdeki rakam sayısı bir. Burada demek ki sekiz ortada değil. iki. iki ve sıfır tamam. Rakamları buldum. Yerini bulmaya çalışıyorum şu anda. <laughs>
Rakamların ne?
sekiz iki sıfır.
sekiz iki sıfır.
Evet. sıfır ortada değil.
Sana bir ee, ipucu vereyim mi?
Tabii.
sekiz yok.
Tamam, iki ve sıfır var o zaman. <laughs> Burada doğru. Aa evet, sekiz yok.
dört dakikayı bitirdin. Son bir dakika.
iki ve sıfır yok.
Ve bitmek üzere süren.
Tamam, hazırım şu an.
Buldun mu?
Evet, buldum.
Hadi söyle bakalım. Durdurdum süreyi.
sıfır kırk iki.
sıfır kırk iki.
Evet.
Ve buldu. Gerçekten seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Harikaydı. Bize açıklamasını yapmak istersen seni dinleriz.
Tabii ki. Başta altı yüz seksen iki ve altı yüz on dörtte bir tane doğru var.
Tamam.
Şöyle ilk başta altının ortak olduğunu düşündüm.
Evet.
Ama yanlışmış. Diğer üç seçeneğe bakınca altıyı eledim.
Tamam.
Ve iki ve buradan dört çıktı. dördü ön, ilk başta dördü bulamadım. ikiyi bulabildim sadece ve doğru yerdeki rakam sayısı bir dediği için ikinin yerinin en sağda olduğunu buldum.
Evet. Evet.
Sonrasında şöyle iki ve sıfır yan yanayken iki tane doğru cevap var. altının yanlış olduğunu bulmuştum. iki ve sıfır demek ki sıfır ve iki rakamlarım kesin bulunacak dedim.
Evet.
Sonra sıfıra yanlış yerde dediği için ve iki en sağda olduğu için sıfır ortada olamaz. En sağda da olamaz. O yüzden sıfırın yerinin de en solda olduğunu buldum. Ortanca rakamım için burada bir, iki, üç, ya burada gelen rakamlar olmaz. Geriye beş, dokuz ve dört kalıyordu.
Evet.
Burada altı yüz on dört rakamında doğru rakam sayısı bir olduğu için ve altı ve bir yanlış olduğu için dört kalıyor geriye.
Evet.
O yüzden sıfır kırk iki doğru cevap oluyor. Böylece bulmuş oldum.
Harikasın. Seni canı gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ama hemen şöyle ben size çözdüğü şeyi göstermek istiyorum.
Bu da çözüm kağıdım.
O da çözüm kağıdıymış. <laughs> Harikasın. Sana şöyle hemen bir beş yüz T L vereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Bugün çok şanslı olduğunu hissediyorum gerçekten senin. Hemen şöyle. Şöyle veriyorum sana.
Teşekkür ederim.
Güle güle harca.
Teşekkürler.
Dedektif sorusunu gerçekten kimseye bırakmadı. Hayır ben devretmeyeceğim. Bunu ben kendim çözeceğim dedi. Gerçekten de başardı. Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Umarım gönlün istediği gibi olur her şey. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.